Diyor ki araç grisi dedim. Grisi diyor e, depoda diyor. Örnek olarak bunu gösteriyor.
Bu şekilde sözleşmemizi yaptık. Pazarlığımızı yaptık. Kaporamızı da verdik. Daha sonra aradan zaman geçti. Bizden paranın tamamını yatırmamızı istedi. Şase belli oldu dedi. Biz de gittik yatırdık paramızı. İ B A N'ına attık paramızı. Ama daha sonra bize gün verdi. Verdiği günde aracımızı teslim etmedi. Durmadan öteledi, durmadan öteledi. Ve son zamanda dükkanı boşaltıp kaçtı gitti.
Gaziantep'ten, deprem bölgesinden geliyorum. Doğal afeti yaşadım birebir. Fakat e, sağlığımı korumak, çoluğumun çocuğumun tedavisinde şunda bunda kullanmak için ki yanındaki çocuk da benim özel çocuğum. E, engelli aracı almak istedim. Ajantalar vermediği için mecbur kaldım bu Sancaktepe'deki otogaleride Tak Otomotiv'den alışveriş yapmaya. Gerçekten depremin verdiği acıdan daha çok acı verdi bana. altı yüz yirmi beş bin T L, yüz doksan çarpı yaptığında ortalama yüz milyonu geçkin bir vurgunla bizi çarptı gitti. Yazık günah değil mi? Yani deprem verdiği acının üzerine bir de bu acı, ben şimdi ne yapacağım bilemiyorum. Gerçekten perişan olduk. Yazıktır, günahtır. Allah yedirmesin diyorum. Ne diyeyim yani. E, gerekli başvurular da yaptık. Bekliyoruz bakalım.
Kardeşim ajantalara gittik, araba yoktur. Eskiden bizi kapıdan karşılarken şimdi yüzümüze bile bakmıyorlardı. Gittik oraya, yani adam hiçbir şeyden kaçmamış ki, her şeyi yerli yerince yapmış. altı yüz yirmi beş milyar. Evet, gönderdik. Hiçbir şey. Kalktı beyimin elini öptü sadece. Sadece elini öptü. Sadece çok mağduruz. Bu benim gelebilen bir çocuğumdu, getirdim. Yatalan olan kardeşlerimizin çocukları yattığı için, tekerlekli arabaya koyamadıkları için onlar yoklar şimdi. Şuna şöyle bakacaksın. Ondan sonra çay kaşığıyla biriktireceksin, tencereyle dökeceksin. Bunu Allah kabul etmez. Gördük de etmeyeceğini ama hakkımızı istiyoruz, versinler. Allah vicdan merhametine baş başa kalsın, yatırmasın vicdanı merhameti. Allah kendini bildiği gibi etsin. Beddua etmeye bile dilim varmıyor.
Biz engelli çocukların e, aileleri olarak e, yıllardır biriktirdiğimiz ücret e, paralarımızı İstanbul Sancaktepe'de Otogalericiler sitesinde e, Tak Otomotiv e, şirketi adında bir yer bulduk. Oraya gittik. E, bize e, engelli çocuğumuza işte Ö T V indirimli araç vereceklerini, verebileceklerini söylediler. E, yalnız bunun için bir aylık zaman içerisinde araçlarımızı teslim edece-, edebileceğimizi bize bildirdiler. Bizden istedikleri noter huzurunda verilmiş e, taahhütname ve e, Satış e, söz vekaletnameyi bunlar maliyeye göndereceklerini bizden noterden e, taahhütname ve vekaletname istediler. Ve üstüne beş bin T L kapora istediler. Kaporamızı verdik. Ertesi gün e, şirket tarafından arandık. İşlemin başlatılması için bizden e, paranın devamını istediler. Araç bize şase numarasını da verdiler.
Şase, şase numaraları belli olduğu için.
Bu şase numarasıyla işlem yap-, e, işlem yaptırırsınız dediler. Daha sonra şase numarasını kontrol ettiğimizde şase numarası sokaktan geçen herhangi bir araca ait olduğunu da öğrendik. Daha sonra geldiğimizde araçlarımız ne oldu diye sorduğumuzda araçlarınızı biz size teslim edeceğiz dediler. Cumartesi günü de tası tarağı toplamış, dükkanını terk etmiş. Ve engelli çocukların ailesi olarak biz de mağdur durumdayız. Ee, Batman'da bir aile vardı, engelli ailesi mesela. Onla, e, onlarla konuşuyorlardı. Diyarbakır'dan vardı, Adana vardı, Samsun vardı.
Samsun var, Samsun.
Ben mesela e, Osmaniyeliyim, deprem bölgesinden kişiyim. Yani oraya gideceğim. Gitmeden önce çocuğum orada mağdur olmasın diye araç almak istedim. Ama bu şekilde düştüm. Dolandırıldık. Araçlarımızın e, olmayışından kaynaklı sağlık problemlerimizi rahatça çözelim diye biz araç almak istedik. Biz bu kişiler tarafından dolandırıldık.
İşin en, enteresan tarafı, biz şikayetçi olduk. Karakola gittik. Adliyeye giden arkadaşlarımız var. Evraklarımızı verdiğimiz halde aradan iki üç gün geçmesine rağmen adam gidip hala noterden işlem yapabiliyor. Araç satabiliyor. Dükkandaki araçların satışını verebiliyor. Bu nasıl yani, bunu kimse görmüyor mu, duymuyor mu, bilmiyor mu? Biz bu galeriyi internetten bulduk. Dışarıda piyasada araç bulamadığımız için, onda da araç olduğu için direkt gittik yanına. Araçların olduğunu, bizim istediğimiz aracın bulunduğunu söyledi ve sözleşme yaptık. beş bin T L kapora verdik. Aradan daha sonra da bizden vekalet istedi. Araç için taahhütname istedi. Satış vekaleti istedi. İstemiş olduğu vekalette on beş kişinin ismi var. Vekaletimizi de verdik. Daha sonra aracın şasesinin belli olduğunu söyledi. Ve param, paranın tamamını yatırmamız gerektiğini söyledi. beş yüz elli bin T L para yatırdık araç için. E, dedi ki on beş gün zaman verin bana dedi. on beş gün zaman içerisinde ben sizin aracınızı teslim edeceğim. on beş gün geçti. Geldik yanına. Dedi ki abi üç beş gün sonra vereceğim aracınızı. Aradan üç beş gün geçti. Bir hafta geçti. Yine veremedi. üç gün daha attı. Yine veremedi. Ve en son geldiğimizde, cumartesi günü geldiğimizde orada bir aracın kapısının açık olduğunu gördük. Ve bizi kameradan takip ediyormuş. Kameradan takip ediyormuş. Aradı bizi, buldu. Ben dedi yine aracınızı vereceğim. Pazar günü buluş, pazar günü de tekrar gelin. Gittiğimizde dükkanı tamamen boşaltmış. Araçların şase numarası belli dedi bize. Ama araçların şase numarası hepsi yalanmış, dolanmış. Toplamda yüz doksan kişi var. Kişi başı en kötüsü beş yüz bin T L para yatırmış. Yani yüz şeyin yüz milyarın üzerinde. yüz milyon T L.